Bugün birlikte piyaz yapacağız. Bunları arkadaşlar limon suyu, limon suyu, sirke, karabiber, pul biber ve tuzla ovdum. Videoyu fazla bekletmemek için. Böyle bir kasede haşlanmış fasulyem var. Buzluktan çıkardım, üşendim. Maydanoz doğramıştık daha önce. Üstü içinde haşlanmış yumurtalar var. 2 tane haşlanmış yumurtayı böyle dörde kesiyoruz. Yapmamız gereken şeyler: soğanımızı atıyoruz. Ovduğumuz soğanı, haşlanmış yumurtamızı ilave ediyoruz. Maydanozumuzu ilave ediyoruz. Bunları bir güzel karıştıracağız. İçine kimyon da atabilirsiniz. Pul biber, karabiber, tuz. Ben bunları soğanla eklediğim için yapmıyorum. Böyle karıştıracağım. Çatalla karıştırın ki ezilmesin. Yani mümkün mertebe şu fasulyeler böyle tane tane kalsın. Diri kalsın. İçine tahin de dökebilirsiniz. Kendi damak zevkinize göre. Şöyle karıştı. Bu yumurtalarımızı böyle iyi haşlamanız önemli, yoksa dağılabiliyor. Biraz daha haşlasaymışım olurmuş yani. Dağıldı mesela, onu alamıyorum. Yapanlara, yiyenler şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.